Herkese merhabalar. Ben diş hekimi Büşra Akarsu. Dentopolitan Pendik Şubesi hekimlerindenim. Bugün sizlere sıkça sorulan, merak edilen bir konu olan klinik kron boyu uzatma işleminden bahsedeceğim. Klinik kron boyu bizim ağız içerisinde dişlerin görünen kısmını ifade eder. Bazen yapılacak olan restorasyonların daha sağlıklı olabilmesi için, bazen de özellikle ön bölgede kron boyu kısa olan hastalarda estetik amaçlı olarak dişlerin çevresindeki diş etinde düzenlemeler yaparak ağız içerisinde dişlerin görünür boyutunun artırılması işlemine klinik kron boyu işlemi diyoruz. Diş etinde birkaç ölçüm yaptıktan sonra tek seansta kanamasız bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Merak ettiğiniz diğer tüm konuları yorum kısmına yazabilirsiniz.
Gülüşünüzü önemsiyoruz.